Weakness comes and goes.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz karantinadayız. Bugün yasak var ve e, hep beraber evdeyiz. E, dedik ki hadi bir challenge yapalım, bir video çekelim. Çünkü ben uzun zamandır evde ne çekeceğim bir şey bulamıyorum. Ya mutfak videosu çekiyorum e, ya da işte evde ne çekilir hiçbir şey, yani challenge olur diye düşündüm. Hadi dedim, kızları da aldım. Sena'nın arkadaşı Bersu bizimle bugün. E, zaten bunu tanıyorsunuz. Bunu da tanıyorsunuz.
Bunu derken
Bu işte eşim, kocam, canım, bir tanem, her şeyim.
o kadar mı bıktım benden?
Bilemiyorum artık. Neyse, bunu zaten tanıyorsunuz. Bu örümceğim benim. Bu da Sena'nın arkadaşı liseden.
Örümceğin arkadaşı.
Eski liseden.
Eski liseden.
<laughs> Eski eski
Eski
Eski
liseden.
lisesi ne?
eski. <laughs> İki eski.
Arkadaşı. Ee, biz de geçiriyor e, bu yasak dönemini. Hoş geldin kızım.
Kesinlikle.
Ee, biz bugün kulaklık takacağız. Ee, karşı tarafa birisi geçecek ve işte onun dediği kelimeleri anlamaya çalışacağız. Bu challenge'ın bir adı vardır illaki. İnanın hiç bakmadım. Ben bilmiyorum. Bunlar da bilmiyordur diye düşünüyorum. Sormuyorum bile. Ee, çok konuştum galiba. Ee, bunu başta söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Beni destekleyin.
Like.
<laughs> Like atın. <laughs> O zaman biz başlıyoruz. Başlıyoruz. Şimdi Volkan müzik ayarı yapıyor. Başlayamadık. Ee, kim kim olacağız onları anlatayım ben. Volkan'la ben olacağız. Ee, Sena'yla da Bersu olacak. Mia tek başına takılır artık diye düşünüyorum. Ne oldu?
O da birileri anlatacak inşallah.
Ne oldu? Hayır, yalamak yok. Ne oldu? Bir söyle. Merhaba de. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Şimdi ben kulaklığımı takıyorum ve başlıyorum. Şöyle ayarlayayım. Bastım.
Duyuyor musun beni?
Başlayabilirsin. Ne?
Beni duyuyor musun?
Ağzına okuyorum, seni duyamıyorum.
Peki. Başla Sena. Röpte şambır.
Ne?
Röpte şambır.
Öp mü? <laughs>
Röpte, röp,
Röp.
te,
Hayır, röp de şambır, sen giyiyorsun. Evet.
rehabilitasyon.
Kanalizasyon.
Rehabilitasyon.
Kanalizasyon.
Rehabilita rehabilitasyon.
Re
Habilitasyon.
Rehabilitasyon.
Çakal.
Sakal.
Çakal.
Sakal.
Çak. Çakal.
Akal.
Çakal.
Çakal.
Askılık.
Asker.
Askılık.
Lık ne lık?
Askılık.
Askılık.
Gardırop.
Ne?
Stop. Şşt, bitti.
Bitti mi?
Bitti mi?
Bir dakika.
Finito.
Ah!
Bir dakika otuz dokuz saniye bir de.
Kulaklarım çok fena.
Salise olmasın. <laughs>
Seda.
Kaç tane bildim?
Dört.
Dört tane bildim.
Klostrofobi.
Bir şey fobi.
Klostro.
Klostrofobi bi. Bi bi.
Bibi, bibi.
<laughs> Ne sonu okey diyoruz. Lafı güzel. Lafı <laughs> Lafı güzel.
Çok bağırmadan söyle de duymasın.
Love.
Lafı güzel.
Love yüzer mi?
Lafı güzel.
Love you.
Atla. Şekerpare.
Şekerpare.
Evet. Ahtapot.
Ahtapot.
Evet. Televizyon.
Ne?
Televizyon.
Televizyon mu?
Evet. Evet.
Tamam.
Tamam.
Ha. <laughs> Psikoloji.
Psikoloji.
Evet. Ameliyat.
Bağır biraz daha.
Ne?
Ameliyat.
Ne?
Ameliyat.
Ameliyat.
Evet. Tamam, başka ne diyebilirim? Apandisit.
Tamam, bitti. Gardırop.
Gardırop.
Fotoğraf makinesi.
Ne?
Fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi.
Telepati.
Ne?
Telepati.
Telepati.
Müteahhit.
Muazzez, muazzez dersi mu?
<laughs> Müteahhit.
Gülmeden konuş. Dudağını okuyamıyorum.
Müteahhit. Mü.
Buzdolabı. Muz, muz.
Müteahhit. <laughs> Müteahhit. Müteahhit.
Muz, muazzez mi?
Çiftçi.
Diş fırçası.
Çiftçi.
Beni seviyor musun?
<laughs> Seviyorum. Çiftçi.
Çiftçi mi?
Çiftçi.
Çiftçi.
Evet. Çiftlik.
Ne?
Çiftlik.
Kimi?
Çiftlik.
Çivi.
Çiftlik.
K-
Kapı.
Kapı.
Ee, perde.
Perde.
Ee,
Kolay şeyler.
Bitti.
bu zaten yazdıklarını hep geçti. Neyi bilemedim?
Bitti.
Tamam, bitti.
Evet, çiftliği bilemedi.
Çiftliği bilemedi.
Bitti bitti.
Müteahhiti bilemedi.
Hadi.
Tamam, bitti.
Bitti.
Bitti bitti.
<laughs>
Kendine gel, bitti.
Volkan abi stop.
Haset.
Bağırma çok.
Ne?
Haset.
Hasat.
Haset.
Hasan.
Haset.
Aslan.
Haset.
Hasat.
Haset.
Asel.
Haset.
Kaset.
Haset.
Hastane.
Terane.
Kerane. <laughs>
Terane.
Kerane.
<laughs> O değil, o değil.
Te- Terane.
Terane.
Doğru.
Algı.
Azgın.
Azgın.
Algı.
Algı.
Doğru, okey.
<laughs> Ay işte algısı yok.
Matbaza.
Abaza.
Bir daha tekrarla sen.
Matbaza.
Matmaza.
Tamam, doğru sayıyorum.
Matbaza doğru.
Ha, tamam hadi sayalım.
Hadi matbaza da.
Haset.
Haset.
Doğru. Fışkı.
Dışkı.
Fış.
Bitti, bitti bu demedi.
Dört tane bildi.
Bir şey söyleyeceğim.
Abazalar, keraneler.
Algı. Kafa nerede?
Kerane, abaza, azgın.
Kafa nerede?
Aa.
Sena'dan beklediğim kelimeler.
Termosifon.
Termosifon.
O ne demek be?
Kordon.
Don mu?
Kordon.
Gondol.
Kordon.
Bir şey diyeceğim de olmuyor. <laughs>
Kordon.
İzmir'de var kordon.
Hayalet.
Adalet.
Hayalet.
He, halalet.
Helalet. Helalet.
Dandik.
Dandik.
Yakamoz.
Taramos mu?
Yakamoz.
Taramos.
Yakamoz.
Ya, yakamoz.
Kelam.
Selam.
Kelam.
Peram.
Kelam.
Keram.
Kelam.
Selam.
Kelam.
Kelam, selam, kelam.
Efkar.
İftira.
Oha ya.
Gülşah.
Efkar.
Ne? Ha, bitti mi? Neydi en son kelime?
Yeah. Kelam.
Ha,
Efkar.
Ay, efkar.
ha, onu da.
<laughs> Pardon. Üstad.
Ne?
Üs.
Ül.
Üs. Üs.
Küs.
Üs.
Küs.
Üs.
Küs.
Üs.
<laughs>
Hazan. Hazan.
Hazan.
Heh, evet. Şatafatlı.
Şatafatlı.
Evet. Tatil. Tatil.
Ne?
Tatil.
Tatil.
Heh, evet. Merhamet. Mer. Mer.
Bergamot mu?
Bergamot.
Merhamet. Mer.
Bergamot.
Merhamet. Merhamet.
Merhamet.
Evet. Nefes. Nefes. Ne- Nefes.
Cenaze.
Sena, nefes. Nefes.
Vefa.
Nefes.
Vefat.
Nefes.
Nefes.
Heh, evet. Hmm. Üs, üstad.
Küstah.
Üstad.
Küstart.
Küstah.
Üstad.
Müstak.
Üstad.
Bitti.
Üstad Sena, üstad.
Üstad,
Üstad.
Hazan bildi.
Üstad çıkar tamam. Üstad. Küstah.
Küsta.
Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Mehmet neydi? Mehmet. Mehmet.
Beş tane bildi.
Anadolu. A.
Antikrot.
Anadolu. Anadolu. Anadolu.
Ada.
Ana, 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 dolu.
Ada. Ada.
Merdiven.
Ada otu.
Merdiven. Merdiven.
Merdiven.
Kelebek.
Kelebek.
Pencere.
Pencere.
Özgürlük.
O, o, o.
Özgür.
Başka bir şey diyeceğim, olmayacak.
Özgürlük. Öz, özgürlük.
Öksürük. Öksürük.
Özgürlük.
Özgürlük.
Gizem. Gizem.
Gizem.
Esrar. Esrar.
Esrar.
İstanbul.
İstanbul.
Anadolu. Anadolu. Anadolu.
Ana.
Dolu.
Ana.
Anadolu.
Anadolu.
Avrupa.
Afkurma mı?
Avrupa.
A, Saraf kurma.
<laughs> Avrupa.
Avrupa.
Afrika.
Afrika.
İnisiyatif.
İslam.
İnisiyatif.
İslam.
İnisiyatif.
İnsan.
İnisiyatif.
İnisiyatif.
Su şişesi. Su şişesi.
Damacana.
Su şişesi.
Ne? Ha.
Su şişesi.
Su şişesi.
İstatistik.
Ne?
İstatistik.
Sekiz.
İstatistik.
İstatistik.
Linç.
<laughs> Kabul ediyorum.
Kapitülasyon.
Yok.
Cappuccino.
Kapitülasyon.
Starbucks.
Kapitülasyon.
Atma.
Kapitülasyon. Halüsinasyon. Doğru mu söyledim? Halüsinasyon.
Halüsinasyon.
Şemsiye.
Remziye.
Şemsiye. Şemsiye.
Şemsiye.
Nişasta.
Çanta.
Nişasta.
Bitti.
Sıçan.
Bitti. <laughs> Tamam bitti. Nişasta, nişasta.
Oha sen nişasta iş.
Peki su şişesine damacana.
Su şişesi damacana, evet, nasıl oluyor ben onu anlamadım, damacana.
Ay.
Kapitülasyonu niye bilmedin? Cappuccino, Starbucks.
Abi kapitülasyonla cappuccino benzemiyor mu?
İki tane bilemedin.
Tamam hadi.
İki, dört,
Benzemeyen bir hali mi var?
Kaç oldu?
beş tane.
I love you. I love you.
I love you.
Makine.
Ma
Makine.
Makine.
Mahmut Tuncer.
Mahmut.
Tuncer.
Mahmut Tuncer. <laughs>
Gerzek. Gerzek.
Yersek. Ha, gerzek gerzek.
Ger. Kemal Paşa.
Kemal Atatürk.
O da olur da Kemal Paşa.
Paşa Paşa Kemal Paşa.
Güllaç.
Hülya Avşar. <laughs> Dur müzik bitti.
Güllaç.
Bitmedi. Sakin ol. Sen.
Ama sen onu durdur.
Tamam.
Birkaç beş saniye fazla vereceksin.
Tamam.
Söyle.
Güllaç.
Sütlaç.
Güllaç.
Güllaç.
Kereste.
Gereze.
Kereste.
Geveze.
Kereste.
G.
K.
N.
K.
Genere.
K.
G.
K.
R.
K. K.
Gere.
Kereste.
Gereze.
Ker.
Geveze. Başka söyle. Kaç dakikada bitirdin? Neydi?
Kalas.
Kalas demedin ki.
Kereste.
<laughs>
Devrim.
Devrim.
Evet.
Duyuyor musun ya?
Yasal. Yasal.
Yasal.
Evet. Cemre. Cemre.
Ceplik.
Cemre.
Cephe.
Cem. Cem. Cem.
Cep.
Cem.
Cem.
Duy, duyacak biraz daha bak.
R.
Cemevi. Aa.
Acil. Acil.
Acil.
Lavuk.
Tavuk.
Lavuk.
Lavuk.
Evet. Angut.
Angut.
Apandisit.
Apandisit.
Ee, Cemre. Cemre.
Cemre.
Evet.
O ne bağırıyor?
Hmm. Terlik.
Terlik.
Evet. Ee, pantolon.
Pantolon.
Eşofman.
Eşofman.
Bitti.
Ee, tamam.
Bitti.
Maşallah sana ya.
Bu duyuyor mu ya? <laughs> Tek kelime böyle. Yalnız ilk defa şey yapar gibi.
Maşallah ya.
Eşof.
Fayans. Fayans. Fayans.
Fa.
Yans.
Faraş.
Fayans.
Faraz.
Fayans.
Fa.
Yans.
Fayaz. Fayans.
Antrenman.
Antrenman.
Vites. Vites.
Fize.
Vites.
Fize.
Vites.
Fizet.
Vites.
Firdevs.
Direksiyon.
Ne?
Direksiyon. Direksiyon.
Diksiyon.
Direksiyon.
Direksiyon.
Bikini. Bikini.
Bilgisayar.
Bikini.
Bikini.
Kahve.
Kahve.
Erik.
Eli.
Erik.
Elin.
Erik.
Bir dakika.
Bitti. Tamam, bir dakikası yok. Bir dakika bitti.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ay ben yaptım hayatım.
Sizinki bir dakikadan fazla olmuyor muydu bunlarınki?
Hayır. Bir tanesini.
Onlarınkinde ben bir şey yaptığım için on saniye fazla verdim.
O bir, bir tanesini de öyle yaptık. <laughs> Müzik hoşuna gitti galiba. Evet arkadaşlar, sürpriz konuğumuz anneannem bizim de şu an sesi açık. Duyuyor musun?
Beni duyuyor musun? Beni duyuyorsunuz artık. Duymuyor anneannem. Yaşlı.
Duymuyor ama yapıyor.
<laughs> Yaşlı ona verelim. E, anneannemi sürpriz konuk aldık. Ona iki dakika vereceğim. Biz birer dakikadan oynadık. Anneannem iki dakika.
Aslında iki dakika değil. E, altı kelimesi var. Bittiği zaman.
Hadi altı kelime altı kelimeyi bilene kadar. O zaman belki beş dakika olacak.
Hayır ama hayır şöyle iki dakika ama hani altı kelime biterse uzatmayacağız.
Tamam. Hadi altı kelimelik iki dakikalık bir yarışmada anneannem için başlıyor. Hazır mısın? Hazır mısın? Hadi bir, iki, dur. Hazır mı?
Hı hı.
Bir, iki, üç, başla.
Kara tavuk. Kara tavuk.
Tavuk mu?
Kara, kara tavuk.
İstakal mi var?
Kara tavuk. Kara tavuk. Kara tavuk. Kara, kara tavuk.
Kara tavuk.
Evet, bravo.
Fındık.
Ne?
Fındık.
Dur, müzik bitti.
Dur gel gel müzik geldi.
Fındık.
Ha?
Fındık. Fın, fın, d-
Fındık.
Köy.
Ne?
Köy.
Köy mü?
Gel. <laughs>
Kestane.
Ha?
Kestane.
Kestane.
Dur, müzik gitti. Bugün müzikle imtihanımız var.
Cemal.
Ha?
Cemal.
Kemal.
Cemal.
Cemal.
Evet.
Evlat. Evlat.
Eflatun.
Ef... <laughs> Beni şaşırttı. Evlat.
Evlat.
Safiye.
Ne?
Safiye.
Safiye.
Biraz zor sor ya.
Sema bizde niye?
Bir dakika yirmi saniyede bitirdi.
Mahmut Tuncer.
He?
Mahmut Tuncer.
Mahmut Tuncer.
<laughs> Maşallah.
Abuzettin.
Ne?
Abuzettin.
Abdullah mı? Abdülazim.
Abdülaziz. Abuzettin.
Abuzet.
Niye durdu bu?
Abuzettin.
Bizden önce bitirdi ya.
Abuzettin.
Onlar sonradan çıktı.
Esma Hanım.
Ne?
Esma Hanım.
Esma Hanım.
Abi cami kapısı.
Duymuyor.
Cami kapısı.
Ha?
Cami kapısı.
Cami kapısı.
Uğurlu.
Ne?
<laughs>
Uğurlu.
Ruhu mu? Tamam.
Uğurlu.
Uğurlu.
Uğurlu. Uğurlu. Ne soralım başka?
Normal bir şeyler sor. Yani köyden değil mi?
Ardıcın ırmağı, Ardıcın ırmağı.
Hayır.
Televizyon. Televizyon.
Televizyon.
Bisiklet mi?
Bisiklet. Bisik.
Bisiklet.
Bilezik.
Ha?
Bilezik.
Bilezik.
Trabzon. Trabzon.
Trabzon.
O, o ağzını oynatırken kendi konuşuyor.
Priz.
Piç.
Priz.
Pisik mi?
Priz.
Ne diyor? Bir daha.
Dur.
Priz.
Pirinç.
Dur bunu duydu. Duydu mu duydu?
Ay duyma, duymamasına rağmen söyleyemiyor.
Priz.
Pis.
Priz.
Bilezik.
Priz.
Yok.
Priz.
Buzdolabı.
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 Ayna.
Masa.
Ha?
Masa.
Masa.
Ahşap.
Ayna ayna.
Ahşap de.
Papatya papatya.
Ahşap.
Papatya. Papatya.
Baban mı?
Baba.
Papatya.
Babasa.
Papatya.
Para.
Papatya.
Papaz.
Papatya. Papatya.
Malatya.
Malatya. Oo. Tamam bitirelim tamam.
Kendi bildiğini altı kelime
Anneanne seni te
Kulağımı patlattım.
bir dakika yirmi saniyede bitirdi.
Ay basa basa.
seni tebrik ediyorum.
Gerisini kendiniz.
Yani gerçekten bizden
Bizi toplam kadar bildi resmen.
Yalnız ben bir şey, bir şey söyleyebilir miyim?
bizden daha iyiydi.
Yani günün kazananı anneannem ya.
Anneanneme bir alkış istiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz kelime.
Uy, kulağıma bir bastırmışım ben.
Sena biz ikinci turda bu kadar yapmadık.
Allah.
Tebrik ediyorum seni takım arkadaşım.
Günün kazananı anneannem.
Tebrikler.
Ben de tebrik ediyorum.
Anneanne.
Biz de tebrik ediyoruz. Şöyle.
Kesinlikle tebrikler.
Duda iyi dudak kokuyor.
O, okuyor ama okurken bir de şey yapıyor böyle. Ee, sen mesela diyorsun ki papatya diyorsun mesela. O böyle kelimeyi çıkartmaya çalışıyor. O da neden kaynaklanıyor ben söyleyeyim bence. Hani okuma yazmayı öğrenirken hep kelimeleri yazarken kendini tekrarlıyordun ya.
He. He.
Bence o yüzden böyle daha pratik.
Elülazım mi dedi o bir ara?
Eli lazım.
Abdülazim.
Abdülaziz.
At.
<laughs> Abdülazim dedi.
Abdülazim. <laughs>
Kaç kaç onu da söyle. Seyircilerimiz görsün.
Bakalım. Biz otuz bir puandayız.
Biz kazandık zaten.
Sen ne dedin benim için duymadım.
Biz otuz birdeyiz, size bakalım şimdi. Sonunu yazmadınız mı?
İzlersin.
He?
Biz en son otuzluk.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir dakika.
beş puan burada var. Diğer sayfalara bakalım. on altı, yirmi beş, otuz,
Ama da siz kazandınız. Anneannemin puanını da bize ekleyebiliyor muyuz?
Hayır.
Kanal sahibi benim lütfen ben.
otuz beş puansınız. dört soruyla bizi geçtiler. Ama
Aa.
Tebrik ediyorum.
boşu boşuna sevinmeyin. Günün kazananı anneannem.
Tebrik ediyorum.
Yine biz kazandık yani, beni ilgilendirmez.
Ya o bonustu. Bonus olduğu için yoksa
Yok şöyle yaparız. Bunun bir cezası yok zaten. Bir gün rövanşını
Bonus ne?
Abi şöyle yapalım.
çekeriz.
Anneannem bizden yana olsun.
Nasıl yani?
Biz kazandık.
oldu başka?
Tabii kırk dokuza otuz beş yani olayı bitiririz.
Öyle bir şey yok.
Tamam yok yok. Bir gün rövanşını yaparız.
Alakası yok.
Lan telefon bırak ya. Yer yerde telefon görüyorsun, eline telefon alıyorsun. Allah aşkına ya. Neyse gel sen de Volkan.
Ben buradayım.
Nereye? Kim çekecek?
Ben buradayım. Ben buradan böyle bakacağım.
Çekiliyor zaten.
Selam. Görüşürüz.
Konuştuklarımız hep çıkıyor mu?
Konuştuklarımız hep çıkıyor.
Allah Allah.
Yandık.
Ne olacak?
Bu bana e, küfür söyleme deyince korktum ben acaba.
F B I Open.
E küfür söylenmez, kamera var çünkü.
Yok onun için yani ben böyle
Anneanne senin Flash T V'de Zeki Müren izleyecek.
Ay ne dedim, canlandı mı?
Zeki Müren de bizi görecek mi onu diyor.
Canlandı.
Neyse arkadaşlar, biz güldük, eğlendik. Şahsen çok eğlendim. Ee, siz de eğlendiniz diye düşünüyorum.
Eğlendik gerçekten, ben de eğlendim.
Ee, anneannem tamamen sürpriz oldu. <laughs> Yani yukarıdan aşağı bir şeyler getirmiş. Gelirken ben dedim ki anneanne sen de gel buraya. Yok yok dedim. Gel buraya gel buraya dedim. Annem, anneannem de sağ olsun.
Ben de katıldım bunlara.
Kırmadı. <laughs> Geldi.
<laughs>
Aynen öyle. Nerede dediler? Oraya geleceksin. Yapacak bir şey yok. bir, iki, üç tane, dört tane var. Bir tane de olur yani. Neyse.
Ay o kadar bastırdım ki kulağıma ellerim ağrıdı vallahi.
<laughs> İşte kulaklık çok hani aşırı iyi değil ama bastırınca bayağı bir sesi kesiyor
Duymayayım diye. Ben
Evet, çok bayağı
yani.
bunlar sizin kulağınızda bu şey ses olduğunu bilmiyordum ki.
ses geliyor.
Niye bağırıyorlar bunlar diyordum.
<laughs> Orada bir de gülüyordun anneanne. Neyse, e, kapanışımı yapayım. Herkese teşekkür ederim diyorum. E, başta demiştim, tekrar söyleyeyim. Kanalıma abone olun lütfen. Beni beğenmeyi unutmayın lütfen.
Like.
Biz eğlendik, like evet. E, biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken <laughs> eğlenmişsinizdir. E, kendinize çok iyi bakın. Evde kalın lütfen. E, bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.